Arkadaşlar günün anlam ve önemine uygun olarak size son videoyu atıyorum. O da ne? O da yağ. İyi dinle. Ayçiçeği, ayçiçeği yağı, ayçiçeği yağı. Ayçiçek değil, ayçiçeği yağı. Nasıl yazılıyor ayçiçeği bitişik? Ayçiçeğinden elde edilen yağ, ayçiçeği yağı. Sonra zeytin yağı. Zeytinyağı değil, zeytinyağı bitişik yazılıyor. Sonra tereyağı. Tereyağı değil, tereyağı. Bunun diğer adı sarı yağ. Sarı yağ ayrı yazılıyor. Sarı yağ ayrı yazılıyor. Arkadaşlar tereyağına bir de ne diyorlarmış biliyor musunuz? Sade yağ. Sade yağ. Tereyağının diğer adı sade yağ. Sade yağ bitişik yazılıyor. Bir de ne diyormuş? Sağ yağ. Sağ yağ. Bu da TDK'de geçiyor arkadaşlar. Vallahi ne yalan söyleyeyim, şu sağ yağ ben de bilmiyordum. Sonra kuyruk yağı. Kuyruk yağı. Bu arkadaşlar koyunun kuyruğunun eritilmesiyle oluşturulan yağ. Kuyruk yağı ayrı yazılıyor. Ne kaldı? Bir de fındık yağı kaldı. Fındık yağı da bu şekilde. Takipte kal, beğenmeyi unutma.